Dallas'ta bir savaş var.
Evet.
Bir mazlumu evinize alır mıydınız?
Hiç düşünmeden alırdım.
Biz bir tane Dallas'lı evsiz bulduk, getirin bakalım.
Ben turist turist, Arap turist, ne diyor anlamıyor ben sizi.
İyi de saç ektirmemişsiniz. Evime alırım dediniz, biz de getirdik.
Ulan ebesini soğuk savaşa sokup monsuz bıraktı. Turistiz dedik.
Peki siz alır mıydınız?
Tabii ki alırdım bebeğim.
Getirin mağdurumuzu, işte burada, hadi evinize götürün.
Bu tuzak bu. Lanet olsun, ben edemem. Edemem yani. Eşim etmezse ben edemem.
Eşinizi arasanız.
Esra Erol konuşmamızı yasakladı. Kusura bakmayın.
Hello camera. Bizanslı değilse alırdım. Getirin mazlumu. Yalan söylüyorsun. Basit, aşağılık bir YouTuber olmalısın sen. Rus savaşı deyip Mars savaş mağdurunu getirmişsin.
Ederim.
Getirin arkadaşı.
Ha? Çok erken gelmedi mi? Şimdi R'ye alıyorum ve usul usul kaçıyorum. Açardım.
Getirin.
Ha? Ama şu an ben one thousand göldeyim. Ben burada yokum. Ben kimim ki? Sadece evimin kapısı değil, windowlarını bile açarım.
Getirin.
Ha? Bu kadar hızlı mı? Yalnız şimdi röportaj bey alırız dedik de benim evde dört tane rahibe var. Husband'ım çok kızar.
Ne oldu yine? Ne mi oldu, çok mu merak ediyorsun? Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver, üstüne oturacağım hemen. İyice bunalıma girmiş, bir şeyler yapmamız lazım. Doğru söylüyorsun. Sen bir öpsen belki kendine gelir. Ne diyorsun be?
Kralınız sizi neden buraya çağırdı biliyor musunuz?
Kralımız mı?
Detaylara takılma küçük Billy. Büyük babam Tantone'nin bir lafı vardır. Şöyle derdi. Bir iş yapacaksan yap.
Bize çok kötü davranıyor, artık dayanamıyorum.
Lanet olası pislikler arkamdan konuşuyor ama unuttukları bir şey var. Aralarına bir ajan yerleştirdim.
Jennifer ve Jason senden nefret ettiğini söyledi.
Benden nefret ediyorlarmış. Çünkü doğruyu söylüyorum. Büyük annem Popeye doğru söyleyeni dokuz village'den kovarlar derdi ama ben her zaman onuncu village'i arardım.
Al şundan ye biraz, annem göndermiş, köyden geldi. Sen niye yemiyorsun? Niyetliyim ben. Hı? Bir ay boyunca kırbaç yok yani. Çok şükür. Bak Türklerin çok güzel bir sözü var. Eşeği sağlam kazığa bağla ki kazık eşeğe girmesin. Ne diyorsun be? Ben de bilmiyorum. Ice Bucket Challenge yapsak senle. Götümüz buz tutsa ne güzel olur. Hayır. İyi be. Buna da bir şey denmiyor.
Jonathan çivi.
Evet.
Çivi çiviyi söker.
Komik mi?
Evet, ben gülüyorum. Her neyse, şarkını söyle.
You are everybody. He, he.
Hayır, beğenmiyoruz.
Nasıl bir star arıyorsunuz?
Jennifer tilki gibi bir star arıyoruz.
Benimki bir zenci gırtlağı.
Sen bir beyazsın.
Beyaz bir zenciyim. Biriktirdiğim bozuklarla bir tane saksafon aldım.
Hüsnü Fanici'den bir şarkı çal da dinleyelim o zaman.
Çalamam çünkü bozdular. Benden başka herkes çalmaya çalıştı. Misal komşu kızı Jennifer gelmiş diyor ki evde flüt çalabiliyorum, bunu da deneyebilir miyim? E, ebesine Süper Father'ın fon müziğini dinletti. Stres şarkı mı bu?
Beethoven gibi olmak istiyorsan zorluklarla mücadele etmeyi öğrenmelisin Cedric.
Bir sevgi çemberi ışıklar arasında, iyiliğe adanmış bir yaşam ortasında.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na.